Dolu Dolu Türkçe kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Sözcükte Yapı Uygulama-2 ile karşınızdayım. Uygulama 1'de neler yaptık hatırlayalım. Sözcüklerin, birçok sözcüğün ekini kökünü ayırdık, öyle değil mi? Tahliller yaptık, kelimelerle oynadık. Uygulama 2'de de eki kökü bir tarafa bırakıp artık arkadaşlar sözcüklerin yapısına ineceğiz. Yani yapım eki görürsek bu sözcük türemiştir diyeceğiz. Yoksa basittir deyip geçeceğiz arkadaşlar. Hazırsak uygulama 2 ile başlayalım. İlk kelimemiz arkadaşlar yazıştılar. Hemen bakalım. Bizim için özellikle bu sayfalarda önemli olan kelimemiz yapım eki almış mı almamış mı? Odak noktamız bu olacak arkadaşlar. Ek kök tahlilinde zaten bir sürü kelime gördük ve artık onları kavradık. Bu videomuzda özellikle türemiş mi, basit mi, birleşik mi onların üzerinde duracağız. Hemen geçelim kelimemize. Yazıştılar. Yazmaktan yazışmak. Yazmak fiilken yazışmak fiilden fiil yapan ek. Bir tane yapım ekimiz varsa bu kelime nedir diyeceğiz arkadaşlar? Türemiş. Üzerinde konuşmaya gerek bile yok arkadaşlar. Korkmaktan korku. Fiilden isim oldu mu arkadaşlar? Yine bir yapım ekimiz varsa türemiştir deyip geçiyoruz. Dertten dertleşmek. Yine türemiş diyoruz. Koşmaktan koşuyor, koşuyordu. Zaman ekimiz var. Öyle değil mi? Dolayısıyla burada yapım ekimiz olmadığı için buna da ne diyoruz arkadaşlar? Basit kelime diyoruz. Yüzmekten yüzücü, türemiş, geç. Sarıdan sarı ar. Yine bir ünlü düşmemiz var. Ses bilgisi tekrarda yapmış olalım. Sarıdan sarı armak, öyle değil mi? Türemiş. Hasta isimken hastalanmak, isimden fiil, türemiş. Bir yapım eki varsa türemiş de ve geç. Kuş isim kökü, kuşlar çokluk yani çekim eki. Yapım ekimiz var mı burada? Yok. Dolayısıyla bu da nedir? Basit bir sözcük arkadaşlar. Görmekten görgülü, görgü yani yine türemiş diyoruz. Sevmekten sevinmek, türemiş. Üzmekten üzüntü, Türemiş. Susmaktan suskun, türemiş. Gözden gözetmek, yani isimden fiil yapan ek. Gözetmekten gözetmen, fiilden isim oldu. Kesinlikle türemiş hocam. Geç. Bilmekten bilgi, bilgiden bilgili, türemiş, geç. Faydadan faydalanmak, isimden fiil oldu, öyle değil mi? Yapım ekimiz var, türemiş. Gezmekten gezinmek, gezinmekten gezinti. Bir sürü yapım eki almış. Yine fiilden fiil, fiilden isim, türemiş diyoruz. Bakın ilk videodan sonra artık kolayca ekine köküne ayırıp basit mi, birleşik mi, türemiş mi bulabiliyoruz, öyle değil mi? Hazırsak bir sonraki sözcüklerimize geçelim. Evet. Örtmekten örtü, türemiş, geç. Yoldan yolcu, yolcudan yolculuk. Bir sürü türemiş ekimiz var. Geç. Sormaktan soru, sorudan sorular. Sormak fiil, soru fiilden isim yapan ek, sorular çokluk eki. Dediğimiz gibi bir çekim ekinin olup olmaması bize hiçbir şey ifade etmiyordu. Yapım ekimiz var mı? Var. Dolayısıyla türemiş. Tanımaktan tanışmak türemiş. Öğrenmekten öğrenci, öğrenciden öğrenciler. Fiilden isim yaptı. Burada da bir çokluk ekimiz var ama bu bizim için önemli değildi. Türemiş, geçiyoruz. Sudan sulamak, isimden fiil yaptı, türemiş. Neydi nasıl kelimemizin kökü neydi bizim? Ses bilgisinde görmüştük. Ne asıl kelime düşüyordu, harfimiz düşüyordu ve nasıl olarak yazılıyordu, öyle değil mi? Yani iki kelimenin birleşimi olduğu için zaten iki önceki videomuzda da görmüştük basit birleşik türemiş sözcüklerinde buna birleşik kelime diyoruz. Çünkü iki kelimemiz birleşmiş, öyle değil mi? Hapsetmek. Hapis, burada bir yine ünlü düşmemiz var. Hapsetmek, etmek olmak, kılmak birleşik sözcük diyoruz arkadaşlar. Kapı, kapıya yine bir y kaynaştırma ünsüzümüz var. Ses bilgisi tekrar da yapmış oluyoruz bol bol. Kapıya yönelme haleki, herhangi bir yapım ekimiz var mı? Hayır, yok hocam. Dolayısıyla basit sözcük diyoruz. Arabadan arabacı türemiş. Hanım, eli, iki tane kelimemiz olduğu için buna ne diyoruz arkadaşlar? Birleşik sözcük diyoruz. Pencere, pencereden ayrılma haleki var. Yani çekim ekimiz var. Dolayısıyla bu da nedir?
Basit sözcüktür. Görmekten görünmek, görünmekten görüntü kesinlikle türemiş. Bilmekten bilgi türemiş. Çökmekten çöküş türemiş. Çok kolay, öyle değil mi? Patır patır hızlı hızlı bütün hepsini bulabiliyoruz artık arkadaşlar. Göçmekten göçmen türemiş. Sırdan sırdaş türemiş. Yapmaktan yapı, yapıdan yapısal, yapısaldan yapısalcı, yapısalcılar olmuş. Sonda bir çekim, çokluk ekimiz var. Yani çekim eki, gerisi hep yapım eki olduğu için bu da türemiş diyoruz arkadaşlar. Vatandan vatandaş türemiş. Türemiş kelimesinin kökü, yani kendisi de zaten türemiştir. Bakın tür isim, türden türemek isimden fiil yaptı. Yani türemiş oldu. Gitmek çok güzel bir örnek demiştik. Konu anlatımında anlatırken de bu örneği vermiştim zaten. Bizim için türemiş olmasının özelliği neydi arkadaşlar? Yapım ekinin anlamını değiştirecekti. Gitmek ya da türünü değiştirecekti. Burada bir anlam değişmesi yok ama türü değişiyor, öyle değil mi? Gitmek fiilken arkadaşlar gitmek mek olabilir mi? Yeni bir mastar alabiliyor mu? Hayır, alamıyor. Fiilden isim yaparak türünü değiştirdi mi bu kelimenin? Değiştirdi. O zaman kesinlikle türemiş arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Kalıp isim, kalıplaşmak fiil, isimden fiil yaptı, türemiş. Gidemedik. Yine çok güzel bir sözcük. Eme ama ebilmenin olumsuzu. Gitmek kelimemizin kökü ebilmenin olumsuzu olduğu için ebilmek direkt birleşik hocam, yapıştırın buraya da. Evet, uyku, uyumaktan uyku. Yine bir ünlü düşmemiz var. Uyumaktan uyku olduğu için de buna da türemiş diyoruz. Ses bilgisine de iyice hakim olduk arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi artık kelimelerimiz genelde türemiş olarak karşımıza çıkıyor. Arada bir iki tane basit birleşik oluyor. Zaten sınavın özeti bu arkadaşlar. Yani genelde türemiş olur. ÖSYM öğrencinin hem çekim ekini hem yapım ekini bir arada görmesini ister. Hem de anlam bilgisini içinde barındırır. İşte yolken yolcu olur, anlamı değişir gibi.
O yüzden bunları bilmeniz çok önemli. Ama emelerin bir önceki şeyde gördüğümüz şurada ama eme bilmenin olumsuz olduğunu konuşacağız ilerideki konularda. Daha konuşmadığımız birçok ek var. Sıfat fiiller, zarf fiiller, isim fiiller var. Zamanla konuştukça şu hocam bu nasıl böyle oldu, bu ek nasıl böyle dediğiniz ekler de yerine oturacak. Hiç merak etmeyin. Ezber yapmayın. Sizden sadece bunu rica ediyorum. Ek kök yapabiliyor musunuz? Kelimenin köküne ayırabiliyor musunuz? Kökünü bulabiliyor musunuz? En azından bir iki tane yapım ekini görebiliyor musunuz? O zaman tamamdır arkadaşlar. Bu konuyu da böylelikle bitirmiş olduk. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.